Leblebi T V ekranlarından herkese merhabalar. Şu hayatta hepimizin mutsuz ve mutlu olduğu unutulmaz anlar olmuştur. Mutluluk ve mutsuzluk kavramlarımız da buna göre şekillenir. Örneğin Tolstoy bir kitabında bütün mutluluklar birbirine benzer ancak mutsuzluklar çeşitlidir demiştir. Peki Çorum halkının mutluluk ve mutsuzluk kavramları neler üstüne kurulu? Bakalım onları en çok ne mutlu etmiş, ne üzmüş? Hayatta en mutlu olduğun an hangisiydi?
Bugün teyzemle.
Çocukluğum. Ço- Çocukluğumun olduğu gündür. Ee, bir de e, evlilik günümdü.
Hayatta en mutlu olduğun an hangisiydi?
Hayatta en mutlu olduğum an istediğim üniversiteye gittiğimde. Ya istediğim e, oyuncu da olabilirsem benden mutlu olmaz.
Gezdiğim an.
Hayatta en mutlu olduğum gün çocuklarımın okul bitirdiği gün.
Valla koronanın olmadığı gün her gün mutluydum.
Hayatta en mutlu olduğunuz an hangisiydi?
Kızımın doğdu.
Ne diyeyim? Çocuğumun olduğu andı.
Hem de evlendiğimde, evlendiğimde çok mutlu olmuştum.
Yani <clears throat> en mutlu olduğum an e, herhalde tezkere aldım <laughs> andı. Öyle yani askerlik şartlarım biraz zordu. E, o yüzden e, yani en en mutlu olduğum an böyle güzel günlere, güneşli günlere geldiğim günü diyebiliriz.
Vallahi çocuklarımla beraber olmak, torunumlarımla, çocuklarımla, sevenlerimle olmak her şeyim benim.
Hayatta en mutlu olduğum an, vallahi ne bileyim doğduğum andır herhalde.
E, çocuğumu doğurduğum andır, kızımı.
En mutlu an çocuklarımın doğumu.
Herhalde çocuklarımı kucağıma aldığım zaman.
Evlendiğim gündeyim.
Ee, çok. <laughs> Yani işe girdiğimiz an, evlendiğimiz an, tanıştığımız an bir sürü mutluluk var yani.
Sizin? Aynı. <laughs> Ben bir de çocuklarımın doğduğu an tabii.
An mesela.
En mutlu olduğum an gezmek benim. Ailece çocuklarımla.
Yaşadığım sürece her zaman mutluyum.
Hayatta en mutlu olduğunuz an hangisiydi?
En mutlu olduğum an özgürce dolaşabilmek.
Evlatlarımın dünyaya gelmesi.
Hem sevdiklerimle olduğum an hem de Beşiktaş'ın <laughs> şampiyon olduğu an.
En mutlu olduğum an herhalde düğünümün olduğu gecedir yani.
Hayatta en mutlu olduğunuz an hangisiydi?
Askerlik anısı.
En mutlu olduğum gün.
Hangisiydi? Evlendiğim andı.
Ben fotoğrafçıyım. Hobi amaçlı fotoğraf çekiyorum. Fotoğraf çıkmaya çıktığım zaman çok mutlu oluyorum.
E, hayatta en mutlu olduğum an e, eşimi tanıdığım anda, evlendiğim andı. Onu ilk gördüğüm günden beri hayatımda en mutlu günüydü.
Hayatta en mutlu olduğunuz an hangisiydi?
Borçlarımızın bittiği an.
Benim evliyim. İki tane çocuk var. Ee, onlar için mutluyuz. Bir de fotoğraf çekerken iş stresini, günlük stresimizi fotoğraf çekerken, dolaşırken, insanlarla muhabbet ederken, çay içerken aynı zamanda o şekilde daha güzel bir mutlu oluyoruz, seviniyoruz. Hoşumuza gidiyor. Hoşumuza giderek ve kendimizi fotoğrafın içinde hissederek daha da bir mutlu oluyoruz bu şekilde.
En mutsuz olduğunuz an hangisiydi?
Yani en mutsuz olduğum an çok şükür bugüne kadar öyle e, baki mutsuzluk yaşamadığım için öyle mutsuz bir anım olduğunu pek söyleyemem. Allah cümlemizi mutsuz etmesin de.
Sevgilimden ayrıldım ya. O zoruma gitti biraz. Ayrılmasaydı iyiydi.
Bu korona bizi mutsuz etti. Başka bir şey yok.
Koronalı gün.
Yani sağlık olmadığı zaman mutsuzuz zaten. En önemlisi sağlık.
En mutsuz olduğun an hangisiydi?
En mutsuz olduğum an e, sınavdan düşük aldığımda biraz daha çalışsaydım dedim. Pişman oldum ama son pişmanlığım fayda etmedi.
Şu devir. Bu devre mutsuz olduğum gün.
Dayımın öldüğü gün.
Herhalde babam rahmetli olduğu andır.
Mutsuz olduğumuz çok şükür şu zamana kadar olmadı, hatırlamıyorum.
Vallahi hiç hatırlamıyorum şimdi.
O da gidenlerle <laughs> oluyor. Hastalıkla, şey yapanlarla, sağlığı bozuk olanlarla.
Sevdiğim birisini kaybetmek oldu.
Ee, babamı kaybettiğim zaman.
Bu an.
Şimdi. Babamı kaybettiğim gün.
Şu zamanlar. Herkesin evinde olduğu zamanlar.
Sevdiklerimizi kaybettiğimiz an tabii ki.
yani, evet. Değerlerimizi, annemizi mesela.
En mutsuz olduğum an ne diyelim, böyle karamsar bir hayatta, böyle hastalıklarda en mutsuz olduğum zaman o zamanlar.
Çalışmadığım zaman.
En mutsuz olduğum an vallahi bilemiyorum ki, işte ya şeylik ya, esaret en mutsuzlukta bence.
En mutsuz an. Vallahi şu an aklıma gelmiyor. Evet, eşimin rahatsızlanması.
Yani vicdanen benim kendime yakıştırmayıp yaptığım şeyler ama çok şükür çok nadir bunlar yani.
En mutsuz olduğumuz anımız ölümdür, ne olacak? Başka bir şey yok.
Vallahi yeğenim, işini takip edersen, çalışırsan, ailenle iyi geçirsen her zaman mutlusun. Ama dengesiz olursa, işini takip etmezsen, ne diyeyim yani, duyarsız insan olursan her zaman mutsuzsun.
En mutsuz olduğum an Ailemle evde huzurum olmadığı zaman mutsuz olurum yani.
En mutsuz olduğum gün babamı kaybettiğim gün.
En mutsuz olduğum hemen hemen yalan söylemeyeyim yok herhalde ya.
Üzücü haberler alırsak mutsuz oluyoruz. Ee, ne bileyim böyle iş yerinde olsun, normal sosyal hayatımız olsun, üzücü haberler bizi her zaman mutsuz ediyor tabii ki her insan olduğu, her insanda olduğu gibi.
Valla hiç, ya ben hep pozitif bir insanım. Ee, her şeyden zevk almayı, mutlu olmayı bilen bir insanım. Mutsuz olduğum bir anım hatırlamıyorum. Ama illaki olmuştur tabii de yüzde seksen, yüzde doksan hiç mutsuz olduğumu hatırlamıyorum. Öyle söyleyeyim.
Borca girdiğimiz an.
Ee, tabii güzel bir soru ama şu an için bilemiyorum ki, biraz düşünmek lazım o an için. Mutlaka olmuştur tabii ki. Yaş itibariyle epey bir zamanımız da geçti. Ama şu an o soruya bilemiyorum. Aklıma da gelmiyor şu an için.